İsmail Abinin Mutfağından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kek kalıbı ve tost ekmeği kullanarak yaptığım bir tarifi sizlerle paylaşacağım. Yapımı zor gibi görünse de kolaylıkla yapabileceğiniz ve severek tüketebileceğiniz bir tarif. Hemen tarifimize geçelim. Bu tarifi yaparken kullanacağımız malzemeler: 1 adet soğan, 2 adet biber, 3 adet sarımsak, 6-7 adet mantar, 350 gram tavuk göğsü, rendelenmiş kaşar peyniri, 1 yemek kaşığı domates salçası, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı tuz ve tost ekmeği. Doğramış olduğum tavukları bir tencereye alıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Tavukları pişirirken ara ara karıştırıyorum. Tavuklar suyunu çekince 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Daha sonra önceden doğradığım soğan ve biberleri ekliyorum. Malzemeleri karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum. Soğanlar ve biberlerden sonra sarımsak ilave ediyorum. Kanalıma abone değilseniz destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 2-3 dakika sonra daha önceden temizleyip doğradığım mantarları ilave ediyorum. Malzemeleri karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum. Daha sonra mantarları kontrol ediyorum. Mantarlar suyunu çektikten sonra tuz, karabiber, pul biber ve kekik ilave edip karıştırıyorum. 2-3 dakika daha pişirdikten sonra domates salçasını ilave edip iyice karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum. 5 dakika daha kısık ateşte pişiriyorum. Tavuklu mantarlı iç harcımız hazır. Tost ekmeklerini düz bir zemine koyup bir oklava yardımı ile bastırarak inceltiyorum. Bu ekmekleri kek kalıbında kullanacağımız için inceltiyoruz. Daha sonra kek kalıbını alıp her yerini iyice yağlıyorum. Yağlama işlemi bitince kek kalıbının zeminine tost ekmeklerini yerleştiriyorum. Bu aşamada boşluk kalmamasına özen gösterin arkadaşlar. 7 adet tost ekmeği ile benim kek kalıbının zemini kaplandı.
Orta kısmına da 4 adet tost ekmeği koydum. Uç kısımlarının yapışması için elimi suyla ıslatıp ekmekleri iyice bastırıyorum. Ekmekleri yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum tavuklu mantarlı harçtan koyuyorum. Her yerine eşit bir şekilde dağıtıp üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peynirini seviyorsanız bol kullanabilirsiniz. İkinci kat için 6 adet daha tost ekmeği kullandım. Her yeri kaplayacak şekilde ekmekleri yerleştiriyorum. Tekrar tavuklu mantarlı harçtan koyuyorum. Tavuklu mantarlı harcı eşit bir şekilde koyduktan sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Tost ekmeklerinden tekrar yerleştiriyorum. Tavuklu mantarlı kek pişirmek için hazır. 175 derece fırında 30 dakika pişiriyorum. Tavuklu kek pişerken bir kase içerisinde 3 yemek kaşığı yoğurt ve yarım çay bardağı sıvı yağı karıştırıyorum. 30 dakika sonra tavuklu keki kek kalıbından bir borcamın içerisine alıyorum. Yoğurt ve sıvı yağ kullanarak hazırladığım karışımı pişen tavuklu kekin üzerine fırça kullanarak sürüyorum. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip tekrar fırına koyuyorum. Kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Tavuklu kek hazır. Kanalıma abone olup tarifler hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye edip beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.